Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yedi Yıl Savaşları, A B D'nin kuruluşu ve Fransız İhtilali'ni işleyeceğiz. Öncelikle yedi Yıl Savaşları'ndan başlayalım. Arkadaşlar yedi Yıl Savaşları dediğinde e, kitabımız tarih vermemiş ama ben tarihini kısaca vereyim. bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz altmış üç, yani yedi yıl sürmüş bir savaş. yedi Yıl Savaşları'nı gördüğümüzde aklımıza ilk gelecek, hani soruda arayacağımız seçenek sömürgecilik olacak. Yani sömürgecilik savaşı diyebilirsiniz. Hocam kimler arasında oldu bu yedi yıl savaşları derseniz, İngiltere ile arkadaşlar Fransa arasında gerçekleşen bir savaş. Bu savaş niye gerçekleştiğini biraz önce söyledim. E, İngiltere ile Fransa arkadaşlar e, ellerindeki sömürgeleri verip vermeme savaşı yaptılar. Ve savaşı İngiltere kazandı arkadaşlar. İngiltere bu savaşın sonunda arkadaşlar, ben onları e, e, şuraya şey yaptığım hakim diye, şurada şöyle yapayım, hakim. E, İngiltere hakim oldu. Hakimdeki ünsüzleri arkadaşlar H Hindistan, K Kanada, M Mississippi'nin doğusu arkadaşlar. Biliyorsunuz bir ırmak, e, nehir arkadaşlar. Bu e, nehir arkadaşlar, bu nehir e, İngiltere'nin kontrolüne geçti. Hakim. Burada niye söyledim bunu, bu kadar üzerinde durdum? Denemede şöyle bir soruyla karşılaştım. Diyor ki e, İngiltere, Hindistan, Kanada ve Mississippi nehirlerinin doğusunu hangi olaydan sonra Fransa'dan almıştır diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Hindistan uzak doğuda, Kanada ve Mississippi'de Amerikan kıtasında. Yani dünyanın her yerinde ne var? Ee, bir şey savaşı var, sömürgecilik savaşı var. Hocam sonuna gelelim şimdi bu savaşın. Savaşın sonucuna geldiğimizde arkadaşlar normalde İngiltere kazanan gibi görünse de her savaşın bir ekonomik yap şeyi vardır, yıkımı vardır. İngiltere e, bu savaşta müthiş derecede para kaybetti ve bu para kaybını ek vergilerle kolonilerinden karşılamak istedi. Şimdi buradan Amerika'nın kuruluşuna geçeceğiz ama bunun yanında Fransa'ya geçelim. Fransa ne yaptı? Hindistan'a, Kanada'yı, Hindistan'ı, e, pardon İngiltere'ye, Hindistan'ı, Kanada'yı ve Mississippi'yi e, kaybetti. Bunun sonucunda arkadaşlar Fransa'da ciddi sıkıntı çıktı. İşte e, şöyle mantıklı olalım. Hani bağlantı kurarak gidelim. yedi yıl savaşları A B D'nin kuruluşuna neden oldu. A B D'nin kuruluşu da arkadaşlar Fransız İhtilali'ne neden oldu. E, Fransız İhtilali'ne ne neden oldu diye dış nedenler olarak sorarlarsa, hani Fransız İhtilali'ni daha görmedik ama bir, yedi yıl savaşları neden oldu. İki, A B D'nin kuruluşu oldu. Hocam e, işte Fransa'dan bahsettiğim için söylüyorum bunu. Konuyu işleyeceğiz.
Ee, şimdi Fransız İhtilali ile yedi yıl savaşlarının ne alakası var diyeceğiz. Çünkü Fransız halkı çok zor durumda kaldı. Ekonomik olarak çok sıkıntı yaşadı. E bunun sıkıntının nedenlerinden biri de neydi? yedi yıl savaşlarının kaybedilmiş olmasıydı. E bundan sonra Fransız kralı ne yapacak? Halka ağır vergiler koyacak. Bunun üzerine yedi yıl savaşları ne yapmış oldu? Fransız ihtilalini tetiklemiş oldu. Bu bir. İkincisi de Amerika'nın kuruluşu arkadaşlar. Amerika'nın kuruluşunda Amerika bağımsız olunca Amerika'da demokrasi, insan hakları müthiş derecede gelişecek ve Fransız aydınları Amerika'daki bu güzel gelişmeleri görüp diyecek ki niye bizim ülkemizde de yok? Niye bizim ülkemizde de eşitlik, milli egemenlik, hürriyet, adalet gibi kavramlar gelişmemiş diyecek ve Fransız ihtilalinin çıkmasına neden olacak. Yani şöyle diyelim, yedi yıl savaşları önce Amerika'nın bağımsızlık savaşını etkilemiş. Daha sonra da yine yedi yıl savaşları neyi etkilemiş arkadaşlar? E, Fransız ihtilaline neden olmuş arkadaşlar. Yani yedi yıl savaşları eşittir sömürgecilik savaşları ve Hindistan'ı, e, Kanada'yı ve Mississippi'yi ne yaptı? E, İngiltere kazandı, Fransa kaybetti. Buradan A B D'nin kuruluşuna geliyoruz arkadaşlar. yedi yıl savaşları bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz altmış üçtü. Amerika'nın da bağımsız olması bin yedi yüz seksen üç, yani yaklaşık yirmi yıl sonra. Yani Amerika'nın bağımsız olmasında yedi yıl savaşları müthiş etkili. Çünkü İngiltere'nin burada on iki tane kolonisi vardı. İngiltere e, yedi yıl savaşlarındaki o ekonomik şeyi kendi halkına vergi olarak değil de Amerika'daki kolonilerine koydu vergiyi. Bunun üzerine bu on iki koloni bir araya geldi ve insan hakları diye bir bildirge yayınladılar. Ve dediler ki biz İngiltere'nin verdiği, koyduğu bu vergileri kabul etmiyoruz diyerek e, İngiltere'ye karşı baş kaldırdılar. Ve kısa sürede isyan büyüdü arkadaşlar ve tabii ki bu isyana kim destek verdi? Arayıp da bulamadığı yedi yıl savaşlarının intikamını almak isteyen Fransa e, Amerika'da yaşayanlara destek verdi. Yani yerli kolonilere destek verdi ve hep beraber Fransızlarla yerli halk birleşti. İngiltere'yi Amerika'dan kovdular. Bunun sonucunda arkadaşlar İngiltere Amerika'nın kuruluşunu bin yedi yüz seksen üç Versay Antlaşması ile kabul etti. Bu Versay Antlaşması denemelerde karşımıza nerede geliyordu hatırlıyorsanız Birinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar biliyorsunuz Almanya'nın kaybedip yıkıldığı ve sonucunda imzaladığı antlaşmayla aynı isim. Bu yüzden denemelerde çokça gelir. Biri Amerika'nın bağımsızlık antlaşması, diğeri de Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilirken imzaladığı antlaşma arkadaşlar. Amerika kuruldu, ne oldu hocam diyeceksiniz. Amerika'nın kurulmasıyla dünya dengesi değişmeye başlayacak artık. Artık dünyanın büyük ülkelerinden biri de ne olacak? Amerika olacak. Hocam Amerika kurulurken Türklerle bir ilişkisi oldu mu diyeceksiniz. Türklerle Amerikalılar arasındaki ilk ilişki arkadaşlar e, ticaret sayesinde oldu. Ticari e, bir irtibat kuruldu. Cezayir Beylerbeyi. Bunu soruyorlar denemede, bazen karşımıza gelebilir.
İlk Türk-Amerikan ilişkileri nerenin vasıtasıyla kurulmuştur diye Cezayir Beylerbeyliği'nin aracılığıyla kurulmuştur arkadaşlar. Şimdi gelelim Fransız İhtilali'ne arkadaşlar. bin yedi yüz seksen dokuz. Ee, bakın bir daha söylüyorum. yedi yıl savaşları, arkasından Amerika'nın kuruluşu, arkasından Fransız İhtilali. O zaman ne diyeceğiz? Amerika'nın şey pardon Fransız İhtilali'nin çıkmasında iki grup ayıracağız. Bir iç nedenler, iki dış nedenler. Dış nedenler bir, yedi yıl savaşlarının ekonomik faturası. İki, arkadaşlar Amerika'nın bağımsız olması. Yedi, ekonomik faturayı söyledim arkadaşlar. Amerika'nın bağımsız olması da nasıl etkiledi? Fransa halkı, aydınlarını özellikle düşünürlerini olumlu yönde etkiledi arkadaşlar. Fransız İhtilali'nin nedenlerine şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar, niye gerçekleşti? Dış nedenlerini söyledim. Şimdi iç nedenlerine geliyorum. İçte de bir sürü neden var. Bunlardan birincisini hatırlıyorsanız arkadaşlar, otuz yıl savaşlarını anlatmıştım ben size. Mezhep savaşları. Orada Louis ne demişti hatırlıyorsanız? Devlet demek ben demek. Yani mut, mutlu, koyu bir mutlakiyete geçmişti Fransa. Bundan dolayı halk bundan rahatsızdı. İşte Fransa'nın koyu bir mutlakiyetle yönetilmesinden rahatsız olan aydınlar, halk buna ne yaptılar? Karşı geldiler arkadaşlar. Yine önemli bir kısım köylüler ve burjuva sınıfı. Biliyorsunuz köylüler ve burjuva sınıfı üretim yapıyorlardı, vergi veriyorlardı. Ülkede ciddi şekilde ciddi şekilde arkadaşlar şeyleri vardı, e, ekonomik üretimleri vardı. Ancak siyasi yetkileri biliyorsunuz yoktu. Siyasi yetkileri olmadığı için de yönetime ne yapamıyorlardı? Katılamıyorlardı. Hocam o zaman Fransız İhtilali'ni kim kime karşı yapmıştır gibi bir mantık güdersek, köylülerle burjuva birleşmiş, kime karşı yapmıştır? Krala ve soylulara karşı yapmışlardır. Ne yaptılar? Biz de artık ne elde etmek istiyoruz? Siyasi hak. Hocam siyasi hak dedikleri nedir? Milli egemenlik, milli irade dediğimiz kavramın ortaya çıkması idi arkadaşlar. Yine Fransız aydınları dediğimiz Victor Hugo gibi düşünürler arkadaşlar, halkı yazılarıyla, e, kitaplarıyla e, buna hazırlıyorlardı. Yani şunu diyorlardı. İngiltere'de demokrasi var, insan hakları var, meşrutiyet var. Amerika bağımsız oldu, demokrasi geldi, cumhuriyete geçtiler. Ama bizim ülkemizde hala ne var? Koyu bir mutlakiyet var. O zaman ne yapmalıyız? İngiltere'deki gibi, Amerika'daki gibi e, ülkemizi niye geçirmeliyiz? Demokrasiye, insan haklarına doğru geçirmeliyiz diyordu arkadaşlar. Bunun yanında halktan ağır vergiler alınırken halk çok zor durumdaydı. Bunun yanında arkadaşlar e, kral lüks içinde yaşıyordu. Biliyorsunuz daha önce söylemiştim.
E, devlet demek ben demektir diyordu. Bir de arkadaşlar müthiş derece sınıf farklılığı vardı. Zaten bunun sınıf farklılığı olduğunu şuradan anlayabiliriz. E, köylüler, burjuva, asiller, din adamları, kral. Bunlar ülkede müthiş bir adaletsizlik vardı arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda bunlar Fransız İhtilali'nin nedenleri arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda da Fransız İhtilali'nin sonuçlarından başlayıp Fransız İhtilali'ni inşallah bitirelim arkadaşlar.